Evet arkadaşlar, bugün de üslü sayıların konu özetini geçmiştik. Şimdi de üslü sayılarla ilgili genel bir soru çözümü yapacağız. Evet, ilk sorumuza bakalım arkadaşlar. İlk sorumuzda x'in 2 üzeri 60, y'nin 3 üzeri 45, z'nin ise 5 üzeri 30 olduğunu söylemiş. Ve bunların sıralamasını istiyor. Arkadaşlar bunları sıralayabilmemiz için şimdi bir hatırlayalım. Üslü sayılarda sıralama yaparken ya tabanlarım aynı olmak zorundaydı ya da üst kısımlar. Şimdi burada tabanlarımıza baktığımız zaman arkadaşlar birisi 2, birisi 3, birisi 5. Biz burada kesinlikle tabanları eşitleyemeyiz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Üstlerin eşitliğinden yola çıkalım. X sayısı neymiş arkadaşlar? 2 üzeri 60'mış. Y sayısı 3 üzeri 45. Z sayısı ise 5 üzeri 30. Şimdi arkadaşlar ben burada bunların üst kısımlarına öyle bir, yani şu kısma öyle bir sayı yerleştireceğiz ki arkadaşlar hepsinde de aynı sayıyı elde etmeye çalışacağız. O zaman neyi bulmam gerekiyor benim? 60'ın da 45'in de 30'un da ortak böleni olan bir sayıyı bulmam gerekiyor. Burada arkadaşlar <clears throat> ortak bölen sayıyı bulduğumuzda büyük olanı seçmemiz işlem kısalığı için bizim için bir avantajdır. Şimdi hemen neye bakıyorum arkadaşlar? EBOB 30, 45, 60. Bu 3 tane sayının arkadaşlar EBOB'u kaç olması lazım? 15 olarak bulmamız gerekiyor. Yani ben bunların üst kısımlarını arkadaşlar bir 15'i yerleştiriyorum. 15, hepsini 15'i yerleştirdim. Ama şimdi ben bu 2 üzeri 60 benim. Burada da ben 15 yazdım. Hemen ne aklıma gelecek? Üssün üssü. 2'yi yazdım, tabanı yazdık. Burada arkadaşlar ben 15'te bir şeyi çarpacağım. Kaç bulacağım? 60. O zaman ne olmak zorunda burası? 4. Daha sonra arkadaşlar burası 3 üzeri 45'ti. Ben buraya 15 yazdım. 15'le neyi çarparsam 45 olur? 3'ü. O zaman burası ne olmak zorunda? 3 üzeri 3. Burası 30'du. Burada 15 yazıyor arkadaşlar. 15'le neyi çarparsam 30 elde ederim? 2'yi. O zaman burası da 2 oldu. Şimdi parantezin içlerini bir düzenleyelim arkadaşlar. 2 üzeri 4 kaça eşitti? 16'ya. 16'nın 15. kuvveti. Burada da 27'nin 15. kuvveti. Burada da 5'in karesinden 25 geldi arkadaşlar. 25'in 15. kuvveti. Bakın X, Y, Z sayılarında çarpılma miktarları aynı. Yani hepsini 15 defa çarpacağım. Ama X'de 16'yı çarpacağım, Y'de 27'yi çarpacağım, Z'de 25'i. Benim sayım ne kadar büyük olursa sonucum o kadar büyük çıkmaz mı arkadaşlar? O zaman ne yapmam gerekiyor benim burada? En büyük sayı burada kaç? 27. O zaman benim en büyük sayım burada kaç çıkacak arkadaşlar? Y sayısı. Daha sonra 25 olan Z sayısı tabanı ve en küçük olan da tabanı 15 olan X sayısıdır arkadaşlar. Demek ki sıralamamız Y büyüktür, Z büyüktür, X şeklinde olmak zorunda. Evet, bir diğer soruya geçtik. Burada da arkadaşlar Üst kısımda burada kaç tane 4 varmış? N tane. Alt tarafta kaç tane 8 var arkadaşlar? N eksi 3 tane. Şimdi bir sayının kendisiyle tekrarlı çarpımında biz ne diyorduk arkadaşlar? Üslü ifade. O zaman burada ne yapmamız gerekiyor bizim? 4 n tane 4'ün çarpımında ne yazarım ben? 4 üstüne. Geldim alt tarafa. Alt tarafta da arkadaşlar çarpılan sayı 8. Kaç tane 8? N eksi 3. O zaman kuvveti ne oldu? N eksi 3 oldu ve bu ifade 1'e eşit. Şimdi düşünüyorum. İlk baktığım zaman tabanlar farklı gibi duruyor ama 4 dediğim sayı 2'nin karesidir. 8 dediğim sayı da 2'nin kübüdür. O zaman tabanlarını aynı yapabilmek için arkadaşlar burada ne yapıyorum ben? 4 yerine 2'nin karesinin n'inci kuvvetini yazıyorum. Geçtim alta. 8'i sildim. Yerine ne yazdım arkadaşlar? 2 üssü 3'ün n eksi 3. kuvveti. Bir düzenleyelim. Burada üssün üssü olduğu için arkadaşlar ne olmak zorunda burası? 2 üstüne. Alt tarafa geçtim. 2'yi yazdım. Şunu dağıtmak zorundayız arkadaşlar. 3 ile n'yi çarptım. 3n. 3 ile eksi 3'ü çarptım. Eksi 9. Burada dikkat ediyoruz. Kesinlikle buradaki 3 sayılarını birbirleriyle çarpmayı unutmuyoruz. Böyle hatalarla karşılaşıyoruz. Lütfen dikkat edelim arkadaşlar. Bu ifade kaça eşitti? 1'e eşitti. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar ben? İçler dışlar çarpımı da yapabiliriz veya zaten bunların bölümü 1 değil mi? O zaman benim burada yazdığım ifadeyle burada yazdığım ifade aynı şeyler olmak zorunda. 2 üzeri 2n eşittir 2 üzeri 3n eksi 9 dedim arkadaşlar. Şimdi geldik üslü denklemlere. Tabanlar aynı mı? Baktım aynı. Arada eşitlik varsa kesinlikle neler de eşit olmak zorundaydı? Üstler de eşit olmak zorundaydı. Hemen üstleri eşitliyorum arkadaşlar. 2n eşittir 3n eksi 9. Daha sonra arkadaşlar bunu karşıya attım. 2n'den 3n çıktı. Ne kaldı? Eksi n eşittir. Eksi 9 sa n sayısını buradan kaç bulmamız gerekiyor? 9 olarak n sayısını bulmuş oluyoruz. Bize sorulan da neydi arkadaşlar? N değeri kaçtır? Biz de 9 olarak buluyoruz. Evet. Bir diğer soru bu arkadaşlar. Toplam ve çarpım karıştırıldığı için bu soruyu aldık. Bakın arkadaşlar burada bir toplama durumu var. Altta ise bir çarpım durumu var. Bakın bir sayı mesela 5 çarpı 5 çarpı 5 çarpı 5. Biz bunu nasıl yazacaktık arkadaşlar? Kısa yol olarak 5 üzeri 4 veya 5 artı 5 artı 5 artı 5. Bunu sakın 5 üzeri 4 olarak yazmıyoruz. Ne olarak yazacaktık? Kaç tane 5 toplam durumunda? 4 tane. O zaman burayı 4 çarpı 5 olarak yazmak zorundayız arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi burada kaç tane 3 üzeri x toplanmış? 3 tane. O zaman burası ne olmak zorunda arkadaşlar? 3 çarpı 3 üzeri x. Geçtim alt tarafa.
3 üzeri x. Kaç tane 3 üzeri x çarpılmış? 3 tane. O zaman kısa yoldan ne yazacaksın buraya? 3 üzeri x'in 3. kuvveti. Kaça eşitmiş? 1 bölü 27. Bu 1 bölü 27 arkadaşlar. Bakın bizim tabanlarımız hep kaç? 3. O zaman ben 1 bölü 27'nin de 1 bölü 3'ün 3. kuvveti olduğunu biliyor muyum? Daha sonra biz negatif üstte demiştik ki yukarıdaki ifade aşağı geçtiğinde ve aşağıdaki ifade yukarı geçtiğinde işaret değiştiriyordu. O zaman burası ne olmak zorunda arkadaşlar? 3 üzeri eksi 3 olarak düzeltebiliriz. Yani ben buraya 1 bölü 27 yerine 3 üzeri eksi 3'ü alabilirim. Şimdi yukarıyı bir düzenleyelim arkadaşlar. Yukarıdaki ifadede 3 ile 3 üzeri x çarpım durumunda tabanlar aynıysa üstler ne olacaktı? Toplanacaktı. 3 üzeri x artı 1'i yazdım. Burada da üstün üssü var arkadaşlar. Ne yapıyorsun hemen? 3 ile x'i çarptın. 3x oldu. Bu ifade eşitmiş 3 üzeri eksi 3'e. Şimdi paydaya 1 dedik. Hemen ne yaptık arkadaşlar? İçler dışlar çarpımı. 3 tane 3x çarpı 3 üzeri eksi 3 eşittir 3 üzeri x artı 1 geldi arkadaşlar. Burada tabanlar aynı çarpım durumunda olduğu için ne yapacağız bunların? Üstlerini topladım. 3x eksi 3 eşittir. Ne geldi arkadaşlar burada? 3x eksi 3 eşittir 3 üzeri x artı 1 geldi. Yine arkadaşlar ne elde ettik? Bir üslü denklem. Tabanlar aynı. Arada eşitlik varsa kimler de aynı olmak zorundaydı arkadaşlar? Üstler de aynı olmak zorundaydı. Üstleri eşitledim. At bunu karşıya. 3x'ten x çıktı. 2x. Eksi 3'ü karşıya attım. Artı 1 ile topladım. 4 oldu. X eşittir 2 olarak karşımıza çıktı. Bana sorulan x kaçmış arkadaşlar? 2 değerine sahiptir diyoruz. Evet. Geldik arkadaşlar basamak sorusuna. Ne diyor bize burada? 10 üzeri 21 eksi 11 işleminin sonucunun sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi 10'un kuvveti bana neyi veriyordu arkadaşlar her zaman? 10'un kuvveti sayının sonundaki sıfır veriyordu. Yani benim sayımın sonunda kaç tane sıfır olmak zorunda arkadaşlar? 21 tane sıfır olmak zorunda. Yani 1'i koydum. Birden sonra arkadaşlar ne gelecek burada? Böyle nokta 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 yaptım. Kaç tane sıfır olacak burada? 21 tane sıfır var. Ben bundan kaçı çıkartacakmışım arkadaşlar? 11'i mi çıkartacağım? 11'i çıkartıyorum. Şimdi 10'dan 1 çıktı arkadaşlar, 9 kaldı. 10'dan 1 çıktı demiyoruz. Çünkü eldelik aldık burada. 9'dan 1 çıktı 8. Buradaki sıfırların hepsi arkadaşlar neye dönüşecektir? 9'a dönüşecektir.
Burası böyle gidiyor arkadaşlar. Şimdi buradaki 1'e ne oldu? Eldeliği biz kimden almıştık? 1'den. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? 0 oldu. Bakın benim sayım kaç basamaklıydı? 21 sıfır vardı. Bir tane de başında 1 vardı. 22 basamaklı bir sayıydı. En sonundaki 1 0 gitti. Yani burasının kaç basamaklı olması gerekir arkadaşlar? 21 basamaklı bir sayım var benim. 21 basamağın arkadaşlar sadece bir tanesi 8. Diğerlerini hep ne bulduk arkadaşlar? 9 buldum. O zaman bizden bunun sayı değerlerinin toplamını sordu. İşlemin sonucunun sayı değerleri toplamı. Şimdi sen bir tane 8 var. 21 basamağın bir tanesi 8 ise 20 tanesi neyden oluşur arkadaşlar? 9'dan oluşur. 20 çarpı 9 eşittir 180. Benim bir tane de 8'im vardı arkadaşlar. Topladığım zaman sonucum kaç geldi? 188 geldi. Yani buradaki 21 tane basamağı topladığım zaman sonucum 188 geliyor arkadaşlar. Evet, bu da arkadaşlar 16 üzeri 4 çarpı 25 üzeri 3 çarpı 125 üzeri 3 çarpı 50. İşleminin sonucu kaç basamaklıdır diye sormuş. Basamak sorularında ne elde edecektik arkadaşlar? 2 ve 5. O zaman 2 ve 5'i elde edene kadar uğraşalım. 16 üzeri 4. Kökeni kimdir bunun? 2. O zaman ne diyorsun? 2 üzeri 4'ün 4. kuvveti çarpı 25 kökeni 5. 5'in karesinin 3. kuvveti çarpı 125 5'in kübünün kübü. 50 sayısı arkadaşlar. 50 sayısının içinde de ne vardır arkadaşlar? 2 ve 5 vardır. 50 sayısı ne demektir? Asal çarpanlarına ayırırsak 2 çarpı 5'in karesi. Yani burada bir tane 2, bir tane de 5'in karesi buradan gelmek zorunda arkadaşlar. Şimdi üssün üstünden şu ifadeleri bir düzenliyorum hemen. 400 üssü 4'ten ne geldi arkadaşlar? 2 üssü 16 çarpı burası ne oldu? 5 üzeri 6 çarpı 3 çarpı 3 9, yani 5 üssü 9 çarpı 2 çarpı 5'in karesi. İkileri kendi içinde çarpalım, 5'leri kendi içinde çarpalım arkadaşlar. 2 üssü 16 buradan, 2 de buradan var. Üstleri topla, bunun kuvveti 1, 16 1 daha arkadaşlar 17 yaptı. 2 üssü 17 buradan geldi. Geldim 5'lere. 5 üssü 6 ile 5 üssü 9'u çarptım. 5 üssü 15. 5 üssü 15 ile de 5 üssü 2'yi çarptık arkadaşlar. Ne geldi buradan? 5 üssü 17. Şimdi neye dikkat edecektik bundan sonra arkadaşlar? Bizim 2 ve 5'in üstlerini aynı yapmaya. Zaten bizim ikisinin de kuvveti arkadaşlar aynı değil mi? İşimiz bitti o zaman. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunları tek bir kuvvetin içinde çarpıyoruz. 2 çarpı 5'ten 10'un 17. kuvveti. Buradan sonra ne diyorduk arkadaşlar? Biz bu sayının sonunda 17 tane 0 var. Bir tane de ne var arkadaşlar? Başında bir sayısı var. Toplam kaç basamaklı sayı çıktı? 18 basamaklı bir sayı çıktı arkadaşlar. Evet, üslü denklemlerde arkadaşlar biz ne demiştik? Bir kere biz üstleri eşitleyebilmemiz için tabanlarının aynı olması gerekiyor. Şimdi buraya bakıyoruz. Bir tanesi 0 tam %4, bir tanesinin tabanı 5. Aynı gibi durmuyor. Biz hemen ne yapacağız arkadaşlar? Biraz uğraşacağız. Eğer aynı değilse arkadaşlar diyeceğiz ki bunların kuvveti sıfırdır diyeceğiz. Ama bir uğraşmamız lazım. İlk önce şu 0 tam %4'ü bir düzenliyorum ben. 0 tam %4 ne demektir arkadaşlar? 4 bölü 100 demektir. Bunları da sadeleştirdiğim zaman 1 bölü 25 geldi. 1 bölü 25 de arkadaşlar 1 bölü 5'in karesi. Negatif üstten arkadaşlar ne yaptım? 5'in karesini yukarı attım. 5 üzeri eksi 2 geldi mi? Yani ben ne yapacağım? 0 tam %4'ü sil. Yerine 5 üzeri eksi 2'yi yazın. Ne olur arkadaşlar ben bunu yazarsam 5 üzeri eksi 2'nin x eksi 3. kuvveti eşittir diyeceğim. 5 üzeri 2x eksi 1. Bakın devam ettim ve en sonunda ne yaptım arkadaşlar? Tabanlarını aynı yaptım. O zaman ne yapabiliriz? Üslü denklemlerdeki çözümlerimizi yapabiliriz. Yani tabanlar aynıysa kesinlikle üstler de aynı olmak zorunda diyoruz arkadaşlar. Şu 5'i eksi 2 bir dağıttık. Eksi 2x, bakın bununla bunu çarptım. Eksi 2x, eksi 2 ile eksi 3'ü çarptım. Artı 6 eşittir kime? 5 üzeri 2x eksi 1. Ne diyoruz bundan sonra? Tabanlar aynı, arada eşitlik varsa kesinlikle üstler de aynıdır dedik. Eksi 2x artı 6 eşittir 2x eksi 1 arkadaşlar. Şunu bir karşıya attım. 2x ile 2x'i topladım. 4x. Eksi 1'i karşıya attım. 6 1 daha 7. Her tarafı 4'e bölün gençler. Her tarafı 4'e böldüm. X eşittir 7 bölü 4 geldi. Evet. Şimdi de arkadaşlar 6 üzeri x artı 1, 2 üzeri x artı 1'e eşitmiş. 3 üzeri x'in değeri kaçtır diye bize sorulmuş. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ilk olarak aklımıza şu da gelebilir. 6 üzeri x artı 1'i biz parçalarsak 6 üzeri x çarpı 6 şeklinde yazabiliriz. Veya 2 üzeri x artı 1'i 2 üzeri x çarpı 2 diye de yazabiliriz. Bu şekilde de çözümler olabilir. Ancak bu biraz daha uzun sürer. Biz şu şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. 6 sayısının çarpanlarında nedir? 1, 6, 2, 3. Bakın burada 2 olduğu için zaten üstler aynı.
Ben buradan 6'dan arkadaşlar 2 elde edersem, yani ben 6'yı sileceğim, yerine 2 ile 3'ün çarpımını yazdım. X artı 1 eşittir 2 üzeri x artı 1 geldi. Bakın arada çarpma varsa bu üst ne oluyordu? Bunların hepsine dağılıyordu. Dağıttım. 2 üzeri x artı 1 çarpı 3 üzeri x artı 1 eşit oldu mu 2 üzeri x artı 1'e? Buradan sonra ne yapacağız? İki tarafta da ne var arkadaşlar? 2 üzeri x artı 1'ler. Bunlar birbirine götürdü. Burada ne kaldı? 1. Sol tarafta ne kaldı? 3 üzeri x artı 1. 3 üzeri x artı 1 1'e eşit arkadaşlar. Şimdi biz üslü denklemleri çözerken ne olması lazım? Tabanların aynı olması gerekir. Burada tabanlar aynı değil. Ben ne yapabilirim o zaman? 1 yerine arkadaşlar 3 üzeri 0 yazsam değişen bir şey olur mu? 0 hariç her sayının 0. kuvveti kaçtı çünkü? 1'di. O yüzden arkadaşlar burası 3 üzeri 0 yazdım. Yani 3 üzeri x artı 1 aslında 3 üzeri 0'a da eşittir. Tabanlar aynı, arada eşitlik var. Üstleri eşitledim. X artı 1 0 dedim. X sayısı kaça eşit oldu? Eksi 1'e eşit oldu. Evet, 8. soru. 2 üzeri x'in a, 3 üzeri x'in b olduğunu vermiş. 216 üzeri x sayısının a ve b türünden değeri. Hemen nasıl yapıyorduk arkadaşlar bu soruları? İlk önce 216 sayısının bir asal çarpanlarına ayırıyorduk. 216'yı ayırdım. 2'ye böldüm arkadaşlar, 108 kaldı. 2'ye böldüm, 54 kaldı. 2'ye böldüm, 27 kaldı. 3'e böl 9, 3'e böl 3, 3'e böldüm 1. Yani ben 216 sayısı yerine ne yazabilirmişim? 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 3 yazabilirmişim. Ama bana 216 lazım değil ki arkadaşlar. Ne lazım? 216'nın x'inci kuvveti. O zaman buranın x'inci kuvvetini. Eşitlik bozulmasın diye ne yaptık? Buranınkini de aldım. Şimdi ne yapacaksın? Ne demiştik arkadaşlar biz? Eğer arada çarpma varsa buradaki kuvvet bu sayılara dağılabiliyordu. O zaman 2 üzeri 3'ün x'inci kuvveti, 3 üzeri 3'ün x'inci kuvveti olarak yazdım. Üstler arkadaşlar kendi içinde yer değiştirebiliyor. Buradan dolayısıyla 2 üzeri x'in 3. kuvveti çarpı 3 üzeri x'in 3. kuvveti olarak yazdım. 216 üzeri x bu ifade eşit. Bana ne lazım burada? 2 üzeri x'in a olduğunu ben biliyorum. O zaman 2 üzeri x'i sildiğin yerine a yazdım. Bunun 3. kuvveti. Çarpı 3 üzeri x'i sildiğin yerine b yazdım. B'nin 3. kuvveti. 216 üzeri x sayısı arkadaşlar a ve b cinsinden a küp çarpı b küp veya bunu düzenlersek a çarpı b'nin kübüne de eşittir diyebiliriz.
Evet. Burada da arkadaşlar üslü sayılarda bir toplama var. Üslü sayılarda toplama yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyordu arkadaşlar? Her bir terimde toplanacak olan ifadelerdeki üslü ifadeler birbirine eşit olmak zorunda. Buradaki en küçük üste göre düzenleme yapıyorduk. En küçük burada 3 üzeri x var. 3 üzeri x artı 1, 3 üzeri x artı 2. En küçüğü hangisidir arkadaşlar? 3 üzeri x'tir. O zaman ben diğerlerinde 3 üzeri x cinsinden yazmaya çalışmam gerekiyor. O zaman 3 üzeri x artı 1'i yerine arkadaşlar ve 3 üzeri x artı 2'nin yerine ne yazmam gerekiyor? Onu bulmam gerekiyor. Biz ne zaman üstleri topluyorduk? Çarpım durumundayken. O zaman bu ifadeler arkadaşlar şu şekilde çarpım durumunda yazabilirim. 3 üzeri x çarpı 3'ün karesi şeklinde. Burası ne demektir ayrıca? 9 da demektir arkadaşlar. 2 çarpı 3 üzeri x'i aynen yazdık. Artı 3 üzeri x artı 1'i sildim. Yerine ne yazacaktım? 3 çarpı 3 üzeri x. 3 çarpı 3 üzeri x. Artı 3 üzeri x artı 2 yerine de 9 çarpı 3 üzeri x yazabilirim. 9 çarpı 3 üzeri x eşittir 126 oldu. Şimdi arkadaşlar her bir terimimde 3 üzeri x'ler var mı? Var. Ne yapacaktık biz? Katsayıları toplayacaktık. 2, 3 daha 5, 9 daha kaç oldu arkadaşlar? 14 oldu. 14 tane 3 üzeri x eşittir 126 sayısına eşit oldu arkadaşlar. 126'yı da arkadaşım 14'e bölelim. X'i bulabilmek için. Gitsin şunlar. 3 üzeri x kaça eşit oldu? 9'a eşit oldu. 9 dediğim sayı da ne demektir? 3'ün karesi demektir. 3 üzeri x 3'ün karesine eşitse arkadaşlar tabanlar aynı, arada eşitlik varsa üstlerinde ne olması gerekiyordu? Eşit olması gerekiyordu arkadaşlar.